Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Neslihan Atagül'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim arkadaşlar. Ah Belinda beni destekleyen tüm ekibi, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, harikasınız diye ekibine teşekkürler bildirdi. E, muhteşem fotolarını sizlerle paylaşıyorum. Ah Belinda dizisinin e, çekimlerinden kamera arkası görüntüleri ve e, kutlama görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Neslihan Atagül'ün ve Serkan Çayoğlu'nun başrolünde oynadığı Ah Belinda dizisinin kamera arkasından sizler için muhteşem görüntüler getirdim. Eğer sizler de Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Neslihan Atagül'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın.